Peki AK Parti Genel Merkezi'nde gün boyu neler yaşandı? Bunu da Mahir Kılıç'tan alacağız. Mahir, seni dinliyoruz.
Evet, Jülide Ateş Çağlayan Adliyesi'ndeki rehine kriz nedeniyle gün boyu hareketliydi AK Parti Genel Merkezi. Olayın e, cereyan ettiği ilk andan itibaren burada biz bir kriz masası oluşturuldu. Başbakan Ahmet Davutoğlu ilgili bakanları, eski ve yeni İçişleri Bakanları ile e, eski ve yeni Adalet Bakanlarını buraya topladı. Konuyla ilgili onlardan dakika dakika bilgi aldı. Sadece buradaki bakanlardan değil, genel merkezden değil. Yine dediğimiz gibi olayın başından itibaren İstanbul'da emniyet yetkililerinden de bilgileri aldı. Burada bir kriz masası oluşturuldu ve burada elde ettiği bilgileri de e, yurt dışında Slovakya'da bulunan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a aktardı. Olayla ilgili ayrıntıları biraz önce de kameraların karşısına geçti Başbakan Ahmet Davutoğlu ve e, bazı açıklamalarda bulundu. Yapılan saldırının Türkiye demokrasisi ve yargısına yönelik olduğunu ve bir terörist saldırı olduğunu ifade etti. Teröre karşı birlik çağrısı yaptı, beraberlik çağrısı yaptı. Peki Başbakan Ahmet Davutoğlu başka neler söyledi? İşte Başbakan Davutoğlu'nun mesajları.
Verilen talimat açık bir şekilde iki boyutluydu. Birincisi, savcımız Sayın Mehmet Selim Kiraz'ın her ne surette olursa olsun zarar görmemesini teminen her türlü çalışmanın yapılması, her türlü yöntem uygulanarak her türlü çalışmanın yapılması. İkincisi de herhangi bir şekilde başka bir olumsuz senaryonun gelişmesi halinde ise en etkin bir şekilde olaya müdahil olunması. altı saate yakın yaklaşık.